Geçer. Ben bunun altına indim. Aynen ya, baksana şuraya. Bak şu aşağı.
Burası işte bence Nesso'nun o merkezi ya. Kadının bize verdiği haritada vardı bu.
Barla Casata. Ya keşke buraya gelseydik. Diyecek niye Casata?
Evet, Como Gölü'nün etrafında Bellagio'dan başladık turumuza. Daha doğrusu biz Asso'da kalıyoruz. Asso'dan Bellagio'ya geçtik. Bellagio'da çok tatlı bir şehir merkezi var. Oraları gezdik. Sonra Como köyüne doğru devam edelim dedik. Y'nin, şöyle bir Y'nin ortasından ucuna doğru. Bu arada da başka başka köyler var yolumuzun üstünde. Oralarda da duruyoruz. Şu anda da Nesso'dayız. Burası çok dar sokakların olduğu bir yermiş. Tabii haritada bunu o şekilde göstermediği için biz bilemedik. Bayağı gergin, stresli bir yolculuk oldu bizim için. Merve.
Küçük araçların olması gerekiyor böyle yerler için. Belki Smart'la falan çok rahat olabilir veya Fiat'ın o minik arabaları olabilir ama Citroen C3 hiç buna elverişli bir araba olduğunu düşünmüyorum. Lakin gayet geniş bir kasası var. Şuna bak.
Neyse, şimdi devam ediyoruz.
Bir de burası piyazzaymış bu arada. Aynen.
Evet, Nesso köyüne geldik. Como köyüne devam ederken
Çok fena. Çok fena, çok fena. Yollara bakın. Buralar yani burası otopark. Buraya giren araba var. Yani resmen bakar mısınız? Benim kollarımı açmak kadar bir mesafe.
işte Fiat anca.
Fiatlar falan girebilir. Citroen C3 gayet sıkışıp kalacaktım arada.
Merve bayağı gerilimli bir yolculuk geçirdi.
Çok çok.
Ama çok tatlı bir köymüş burası.
Evet.
Tam köy.
Tam İtalyan köyü değil mi?
Evet. Şöyle tepelere doğru yol gidiyor.
Bu kadar temiz yalnız köye bak. Yerlerde bir çöp yok, bir şey yok.
Evet.
Düzenli.
Aynen. Daracık daracık sokak araları var.
Bak buradan da inebiliriz sonra.
Gel şuradan gidebiliriz.
Şurada ne var burada? Çok güzel ya. Şu sokaklara bak.
Aynen, çok güzel. Tam fotoğraf çekmelik bir yer burası.
Arabayı duvara sürtmüşüz.